Vay canına, ne kadar lezzetli kurabiyeler bunlar. Aa, daha fazlasını istiyorum. Hey, tüm kurabiyeler nerede? Bitmiş. Hayır, ama olamaz. Vay be, kim var orada? Kime bakıyorsun Jess? Ah olamaz, bu Noel Baba. İnanılmaz.
O millet, ne diyorsunuz? Bebek Jace mutsuz mu? Kurabiyeleri mi bitmiş? Hemen gelip size yardımcı olacağım. Herkese merhaba.
Hadi önce ne pişireceğinizi seçelim. Bakalım burada ne var? Vay canına, bana bir pasta hazırlamanız gerekecek. Tamamdır. Benim patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Peki siz ne buldunuz?
Bilmiyorum bile. Düşünmem gerekecek. Oh, buldum. Elflerimin yardımına ihtiyacım var. İşte buradalar. Peki bana pasta için ne getirdiniz? Vay be! Bu lezzetli krema, teşekkür ederim. Ayrıca bisküvi de var ve hatta beyaz çikolata. Harikaydınız. Hadi Kuzey Kutbu'nuzda görüşürüz.
Ne? İlk kez elf görüyorum. Tamamdır, devam edelim. Patlamış mısır ve marshmallow'yu bir kapta karıştırıyoruz. Homojen bir karışım olmalı.
Pastayı yapalım. Bisküvinin üzerine krema sıkalım. Sonra da birkaç bisküvi koyalım. Çok havalı olacak. Bunu birkaç kez tekrarlıyoruz ve harika. Şimdi de her şeyi kremayla süsleyelim. Yeşil bir Noel ağacı oldu. Ama biraz ayrıntı eklememiz gerekecek. Kremadan güzel yeşil çiçekler sıkıyoruz. Çok iyi görünüyor. Şimdi daha da çok bir Noel ağacına benziyor. Kırmızı ve yeşil şekerlemeler de ekleyelim. Vay be, harika görünüyor. Süslenmiş bir Noel ağacı gibi. Şimdi beyaz çikolatamızı alıp ondan yıldız yapıyoruz. Ve Noel ağacımızın tepesine koyuyoruz.
Vay be, Noel Baba çok güzel oldu. İş çıkardın. Ben de kardan adamlı pasta yapmaya karar verdim. Kardan adamlı pasta mı? Evet, doğru duydunuz. Kar gibi görünmesi için üzerine Hindistan cevizi serpeceğiz. Tamamdır, havuç da hazır. Çikolatalı Noel Baba'yı da kullanacağız.
Oo, bana benziyor. Çok iyi bir fikir. Oo, ne yapıyorsun çocuğum?
Tüm ambalajı çıkarıp çikolatayı deneyeceğim.
Aa, hayır! O çikolatanın yerinde olmak istemiyorum.
No, Noel Baba ne oldu, korktun mu? Korkma, içinde M&M's'ler var, o yüzden parçaladım. Hepsini yerine yapıştırıyorum. Ve ne kadar tatlı oldu değil mi? Şimdi bu küçük Oreo'ları alıyoruz. Bunlar kardan adamın gözleri olacak ve hazır.
Çok güzel olmuş Molly. Çok iyi iş çıkardın. Şef, siz ne buldunuz?
Süslemeleri eklemem gerekiyor. Pastanın kendisi kırmızı. O yüzden sakızlardan bir yağ yapıyoruz. Süslemek için tatlı bostonları kullanıyoruz ve hazır.
Vay canına, tüm kekler harika görünüyor. Hangisinden başlasam? Aa, tabii ya, bu kardan adam harika resmen. Ne kadar ilginç bir tadı var, hoşuma gitti. Bunlar ne böyle? Oreo kurabiyeleri. Vay canına, bu ne? Gerçek havuç mu? Iy, sebzelerden nefret ederim. Bir daha böyle bir şey yapmayın. Şimdi bu tatlı hediyeyi deneyelim. Vay canına, çok güzel görünüyor. İçinde de çikolatalı kekler var. Çok lezzetli, bu hediyeyi sevdim. Harika olmuş. Vay be, bu bir Noel ağacı. Çok güzel görünüyor. Hemen denemek istiyorum. Nefis. Ağaç inanılmaz derecede lezzetli. Ve kazanan Noel Baba oluyor. Seçiyorum.
Ho ho ho, teşekkürler Jess. Her zaman en iyi kız listesindeydin. Tebrikler.
Bu sefer ne yapsanız? Şimdi seçeceğim. Elim buraya düştü. Bu kartta ne yazıyor? Aa, kakao olacak. Harika. Şimdi buna ihtiyacım var.
Benim bir fikrim var. Sadece süt ve çikolataya ihtiyacımız olacak. Sütü ve çikolatayı bir tencerede karıştırıp ısıtıp karıştırıyoruz yine. Zor bir iş değil aslında. Şimdi bu hazır karışımı alıp çok güzel bardağa döküyoruz. Üzerinde tatlı bir Noel ağacı var. Mükemmel. Şimdi bu sihirli nefesimi bardağa aktarıyorum. Ve içinde buz parçaları olacak. Oo, çok soğuk. Pekala.
İster misiniz Noel Baba?
Teşekkürler kızım. Bu tatlı marshmallow ve poki çubukları için. Bundan ne yapabileceğimi zaten biliyorum. Baksanıza.
Tabii ki. Bende de çikolatalı süt var. Bir karıştırıcıya dökmeliyim. Yanına Maltesers ve kakao ekleyeceğim. Şimdi her şeyi iyice karıştıracağım.
Lezzetli bir çikolatalı kokteyl elde edeceksiniz. Hepsini bir bardağa döküyoruz ve çırpılmış kremayla süslüyoruz. Daha bol bol krema olmalı. Yeni yılın tatlı pasta süsüne ihtiyacı var. Ve her şey hazır. Hey, sütümü kim götürdü? Buna ihtiyacım olacak. Çok az olduğu bir Nutella'm var. İçine süt dökeceğim. Sonuna kadar dolduralım. Çikolata ekleyelim ve iyice karıştıralım. Ne kadar havalı görünüyor baksanıza.
Çok lezzetli ve Kit Kat'a bayılırım resmen. Benim de kokteylim hazır. Jess, çabuk dene ve kimin kazanacağını söyle. Aa, hangisinden başlasam? Hadi bunu deneyelim. Bu Nutella kavanozda kakao. Aa, yani aslında sade bir şey, ilginç değildi. Vay canına, bu ne böyle? Marshmallow ve kakaodan kardan adam. Çok havalı görünüyor. Hadi birlikte deneyelim. Aa, olamaz. Çok soğuk. Hayır. Böyle soğuk bir içecek sevmiyorum. Vay canına. Burada ilginç bir şey var. Hadi deneyelim. Vay be, tadı harika resmen. Karar verildi. Şef kazanıyor.
Evet, zafer benim. Dürüst olalım, onu hak ettim. Teşekkürler Jess.
Tebrik ederim.
Ve son bir kart kaldı. Şimdi ne pişireceksiniz? Hadi bakalım. Vay be, evet, bu bir kek. Hemen başlayın.
Bu benim önemli işlerimden biri olacak. Hemen hazırlayalım. Pop Rocks'lara ihtiyacım var. Onları bir tavada eritiyoruz ve tüm karamel sıvı hale geldiğinde çubukları çıkarabiliriz. Bir balon şişiriyoruz. Yeterli olacak bu kadar. Şimdi ise balonu iyice karamele daldırıyoruz ve donmasını bekliyoruz. Daha doğrusu yardım istiyoruz Noel Baba.
Bu ilginç görünüyor.
Teşekkürler Noel Baba. Şimdi balonu çıkarıyoruz ve karamelden havalı küre ortaya çıkıyor. Çikolatalı kekimizi alıyoruz. Üzerine lezzetli kremayı sıkıyoruz. Ve tatlı Noel ağacı koyup kapatıyoruz. Üstünde biraz serpme, gerçek yeni yıl topu oldu. Güzel görünüyor. Vay canına, bu kek nasıl uçuyor?
Buna ihtiyacım vardı. Umarım sakıncası yoktur şef. İlginç bir süsleme buldum. Beni Noel'de dünyanın dört bir yanına götüren rengeyiğimi çok seviyorum. Ama en sevdiğimin ismi Rudolf. Ne istiyorsun torunum? Tamamdır, anlaşıldı.
Vay canına Noel Baba, çok havalısınız. Teşekkür ederim. Çok lezzetli oldu. Şimdi kekin üzerine koyuyoruz. Gözleri ve burnu koyuyoruz. Baksanıza ne kadar tatlı oldu. Hadi Jess, çabuk dene.
Oley! Kekler geldi. Hepsi çok farklı. Bununla başlamak istiyorum. Yeni yıl topuna benziyor. Aa, olamaz. Dilim yapıştı. Hiç sevmedim. Çok soğuk yine. Tamamdır. Burada ne var? Aa, çok tatlı bir geyik. Tamam, giyelim onu. Vay canına. Hiç de fena değil. Ama sıradan oldu bence. Vay be, bu ne böyle? Ne kadar tatlı bir kek. Onu çabuk denemek istiyorum. Vay be, bu dondurmaymış. Harika oldu. Çok ilginç bir kombinasyon. Bunu kim icat ederse etsin o kazandı.
Oley, zafer benim. Benim fikrimi beğendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz arkadaşlar.